Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğum günü yaklaşıyor. Mevlüt kandilimiz yaklaşıyor. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye etmek üzere Gazze'de 20 bin kişilik bir yemek dağıtımına girdik. Elhamdülillah Allah'ım toparlayabilmeyi nasip etsin. Tabii ki sizin bağışlarınızla, yardımlarınızla olacak bu. Toparlayacağız. Şimdi bu şöyle bir Müslüman kardeşlerimizin akıllarında şüphe oluşuyor. Gazze'ye yardım ulaşmıyor. Dolayısıyla siz nasıl giriyorsunuz? Bakın 2 seneden beri, bu savaş başladığından beri bizler Gazze'ye her hafta 2000 kişilik yemek dağıtımında bulunuyoruz. Tarihleri orada mevcuttur. Bu tamamen yardım etmemek için ya da Siyonizmin bir tuzağa yardım etmeyin sakın oraya yardım ulaşmıyor. Bu söylemden sakın sakın bu söyleme kanmayın. Eğer 2 seneden beri oraya yardım gitmiyor olsaydı şu an zaten açlıktan orada kimsenin kalmaması gerekirdi. Bir bölgeye düşünün. Yahudi yasaklamış o bölgeyi. 2 seneden beri oraya giriş olmasa bir insan 2 sene aç yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Aç yaşama ömrü 15-20 gündür. Ondan sonra daha aç yaşayamazsın. Bu ne demektir? Demek ki oraya yardım giriyor. Orada tarihlerimiz belli, videolarımız belli, yardımlarımız belli. Her hafta 2000 kişilik yemek dağıtmaya çalışıyoruz. Yani bu yönden yana sakın şüpheniz olmasın. Allah'ın izniyle ekiplerimiz var orada. Onlar dağıtıyorlar. İrtibat halindeyiz. Değil mi? Hem de Gazze'nin kuzeyinde, yani savaşın yakın olmuş olduğu yerlerde, tabii ki savaşın ortasında değil, insanların toplanmış olduğu, ihtiyacı olan yerlerde dağıtıyoruz. 20 bin kişilik Mevlid Kandili yemeğine sizi de davet ediyoruz. Allah için bir yemekte olsa, 3 yemekte, 5 yemekte olsa katılmaya gayret edelim. Bu 20 bin kişilik yemeği toparlayalım. Çok az kaldı çünkü. Ortalama bir haftaya yakın bir zamanımız var. Biz de ona göre hazırlıklarımızı orada yapıp ona göre yemeklerimizi dağıtacağız. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim sıkıntılarınızı gidersin. Mevla Celle Celaluhu Hazretleri sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan etsin. Gazze'deki kardeşlerimizi her daim hatırlayabilmeyi nasip etsin. Kandilde de olsa bir yemek olarak onlara ikram edebilmeyi nasip etsin.